Bora. Oğlum iyi misin? Babanla mı kavga ettin? Boracığım, baban her şeyi senin iyiliğin için yapıyor. Biliyorsun seni ne kadar çok sevdiğini.
Bu akşam söylediğin şeylerin farkında mısın sen?
Ne var söylediklerimde?
Dilara ve Alper hakkında ciddi miydin?
Ha, e- evet. Ne kadar güzel değil mi?
Saçmalama. Bu nasıl fikir böyle? Ha? Çok mu yakıştırdın Dilara ve Alper'i birbirine?
Bora, Alper'in ne zaman konusu açılsa niye bu kadar çok geriliyorsun? Yani bu çocuğa karşı niye bu kadar ön yargılısın? Siz birlikte büyüdünüz.
Birlikte mi büyüdük? O evin kapısının önündeki kulübede büyüdü. Benimle değil. Bu evin hizmetçisinin oğlu o, o kadar. Babası hizmetçi olan biri sadece.
Babasının mesleğinin onunla ne alakası var? Alper gayet düzgün ve başarılı bir çocuk. Evet, Dilara ile evlenmesi benim de hoşuma gider.
Babası hizmetçi diyorum sana.
Bora, insanları sosyal statüsüne göre değerlendiremezsin.
Eğer Dilara öz kızın olsaydı aynı şeyi söyler miydin? Eğer öz kızın olsaydı diyorum. Onu yine de böyle birine layık görür müydün? İyi düşün bakalım.
Bora.